Arkadaşlar merhaba. Arena bilim, e, bilgisayarın iki bin yirmi dörtte üç bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, biz burada her şeye ama her şeyi çeyreklik burada yaptığımız net işletme sermaye açığı da, nakit döndürme süresi de, e, bir de şu yasalı yolu da okumayı unutmayın arkadaşlar. Nakit döndürme süresinden başlayalım. Nakit döndürme süresi hem geçen yıla hem de bir önceki yıla göre uzamış arkadaşlar. Bu hoşumuza gitmez tabii. Evet. Net işletme sermayesinde açık var mı? Varmış. Net işletme sermayesinde açık. Bir de açık da artarak devam ediyor arkadaşlar. Ee, yüz milyon daha bir açık oluşmaya başlamış. Net borca bakalım. Net borçta ne alemdeyiz? Ee, bir çeyrekte yüz elli dört milyon sekiz yüz on bir bin lira artarak bir milyar dokuz yüz on bir milyona yükselmiş borcumuz. Reel anlamda da borç yükselmiş. Ee, öz kaynaklar oranı. Net yabancı para pozisyonu yirmi yedi milyon altı yüz kırk bir bin lira. O da öz kaynaklarının bir nokta yetmiş sekizine denk geliyor. Ee, dolayısıyla çok küçük bir rakam. Onu, oradan dövizin yükselişinden çok ciddi bir e, negatif etkisi olmayacak arkadaşlar. Nakit akışlarını şu an için sorun yok nakit akışında. Yatırım yapmış mı bakalım. Yatırım. E, ortalamamızın üstünde bir herhangi bir yatırım gözükmüyor. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım yok. Çeyreklikte tabii. Stoklar artmamış arkadaşlar. Olduğu gibi stabil. Şimdi arkadaşlar yasal bir daha okuyun. Ee, esas zurnanın zırt dediği yere geldik. Faaliyetlere. Etkinlikleri beğenmedik işin doğrusu. Gelelim faaliyetlere bakalım. Faaliyetlerden ne yapmış? Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde beş yüz otuz altı hasılat yaparken şu anda bu oran beş yüz seksen üçe yükselmiş. Ancak bir önceki çeyrek yedi yüz yirmi olan rakamında çok çok gerisinde sevgili arkadaşlar. Gelelim FAVÖK'e. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde on sekiz nokta kırk beş oranında bir FAVÖK üretirken şu anda bu oran yirmi bir yetmiş sekize yükselmiş. Ancak bir önceki çeyrek yirmi sekiz doksan sekizden de geride kalmış. Net kâra bakalım. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağına karşılık yüzde altı nokta otuz yedi kar yaparken şu anda eksi sıfır nokta altmış altı zarar yazmış. Bir önceki çeyrekte on yetmiş yediymiş. Bu her iki çeyrekten de kötü olmuş. Şirket FAVÖK üretmiş ancak net kar üretmekte zorlanmış arkadaşlar. Neden? Faaliyet dışı gelirlerimiz olduğu için. Bir de ertelenmiş vergimiz varmış. Bakın bu da realize olursa, yani bu şu anda tahakkuk olmuş ama tahsil olmamış. Tahsil olursa bu, e, şeyimiz, zararımız kallavi bir şekilde yükselecek demektir arkadaşlar.
Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre yüzde sekiz nokta on üç oranında büyü, büyüyen şirket şu anda üç nokta on sekize gerilemiş. Bir önceki yirmi üç seksen sekizmiş. Burada ne olmuş? Her iki çeyrekten daha kötü bir performans olmuş sevgili arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Yıllık öz kaynak büyümesi geçen yıl yirmi bir otuz yirmi dörtmüş. Şu anda kırk yedi kırk dokuz. Ancak bir önceki çeyrek elli üç sıfır altıymış. Oradan da aşağı doğru gerilemiş. Yani baktığımız kalemlerin e, yani bu iyi, şu çok iyi diyeceğimiz herhangi bir kalem yok. Ee, sevgili arkadaşlar çok ciddi bir yukarı bir işaret yön de yok. Fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birden bu yana gördüğü en düşük noktası on bir on dörtmüş fiyatı. Oradan bu yana oradan bu yana öz kaynaklar yüzde yüz elli yedi artarken fiyat neredeyse onun iki katına çıkmış. üç yüz yirmi sekiz artmış sevgili arkadaşlar. Bu da öz kaynak artışının üstünde bir fiyat hareketi oluşmuş. Tarihsel çarpanlarla şimdiki çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı dört nokta doksan ikiymiş. Şu anda otuz elli dört, en düşüğünün yaklaşık altı nokta yirmi bir kat yukarısında. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır yediymiş. Şu anda üç sıfır yedi, o da yaklaşık on iki nokta seksen kat yukarısında şu anda en düşüğünün. Halka açık oranı otuz dört yirmi bir ideal bir rakam bence. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de oldukça yüksek olmuş, yani dokuz elli dört. Zirve fiyatımız altmış bir liraymış. Oradan yüzde yirmi bir nokta yedi oranında gerilemiş. Şimdi iki bin yirmi dokuza, yirmi üçe dokuzda baktığımızda fiyat yirmi sekiz seksen altıymış. Oradan da yüzde yetmiş yedi nokta yetmiş dört oranında ciddi bir yatırımcısına getiri sunmuş arkadaşlar. Bir önceki çeyrek bilançoda kırk dokuz olmuş fiyatı. Oradan da eksi iki nokta yetmiş yedi aşağıda. Bir çeyrekte on beşte enflasyon olsa ne yapar arkadaşlar? Yaklaşık on sekiz, eksi on sekiz zarar ettirmiş diyelim reel anlamda. Şimdi bir takım ölçümler yapacağımız ölçümlerin birisi defter değerimiz. Yani birim başına düşen öz kaynak, yani on beş elli dört. Bu ne kadar sürede kırk yedi yetmiş dört olur mevcut büyümeyle, yani yüzde kırk yedi kırk dokuz büyümeyle. O da iki nokta dokuz yıl otuz beş ay. Biz ne diyoruz buna? Hava parası. Bu bir yılı geçti mi biz bunun fazla olduğunu düşünüyoruz. Bir yıldan fazla olmamalı arkadaşlar. Kimse bir yıldan fazla önden bir şeyi almamalı diye düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum. Tabii karar sizin sevgili arkadaşlar. Biz buna doğmamış çocuğa don biçmek diyoruz. Tek başına bilançoyu ele aldığımızda yüzde kırk kırk yedi nokta kırk dokuz büyüme enflasyonumuz olan yüzde elli dokuzun yaklaşık on iki puan gerisinde. Zaten şirket kendisini enflasyona karşı koruyamamış. Kendisine hayır olmamış, öyle söyleyeyim. Kendisine hayır olmayan şirketin yatırımcısına da hayrı olmaz. Şimdi diğer bir ölçüm cihazı aracımıza geçelim. Şirketin getirisiyle alternatif getiriyi kıyaslayacağız. Şirketimizin defter değeri on beş elli dört. Bunu mevcut büyümeyle çoğaltırsak yüzde kırk yedi kırk dokuzda bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazancımız yedi lira otuz sekiz kuruş olacak. Peki biz bu yedi lira otuz sekiz kuruşu kazanmak için şirkete ne veriyoruz? kırk yedi lira yetmiş dört kuruş veriyoruz. Bunu şirkete değil de yüzde elli sekizde faize koysak yirmi yedi lira altmış dokuz kuruş bir getirimiz olacak. Yine bunu şirkete değil de yüzde elli dokuzda enflasyona duran bir varlık alırsak enflasyondan kaynaklanan un, yağ, şeker, tuz getirimiz yirmi sekiz lira on yedi kuruş olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin üç nokta seksen iki katı. O zaman biz bu bilançoya ne diyoruz? Olmamış. Olmamış diyoruz. Neden? Çünkü defter değeri büyüme fiyat ilişkisi arasında bir kopukluk var arkadaşlar. Bunlar birbirini desteklemiyor. Bu bilanço geçmişi gösterir, elbette doğrudur. Bilançolar geçmişi gösterir, sadece gelecek hakkında fikir verir ama. Geçmişi gösterdiği doğru. Eğer sen bir çalışma yaptıysan, çalışmanın neticesinde bu şirketin bir yıl içerisinde bu kadar büyüyeceğini düşünüyorsan yüzde yüz seksen bir, gel büyümemizi değiştirelim. O zaman ne olur? Şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olur ve kırk yedi lira yetmiş dört kuruş da anasının ak sütü gibi helal olur. Yok bu olmaz diyorsan o zaman fiyatımız burada olsaydı, yani on iki elli bir olsaydı, bir de öyle deneyelim. Fiyatımızı değiştirelim. Bakın buyurun. Fiyatımızı değiştirdik. Şirketin getirisiyle enflasyon getirisi yine eşit oldu. Demek ki iki tane koşulumuz varmış. Ya şirket bir yıl içerisinde öz kaynaklarını yüzde yüz seksen bir arttıracak ya da fiyat on iki lira elli bir kuruşa gelecek. Ya sen ne diyorsun? Saçmalıyorsun. Şu anda fiyat kırk yedi lira ama gelmiş bak, daha önce defter değerinin sıfır yirmi dördüne gelmiş. Yani dörtte birine gelmiş. Yani üç liraya gelmiş. Şu anki şeyle üç buçuk liraya öyle söyleyelim. Gelmiş mi? Gelmiş. Dolayısıyla borsada şu olmayacak, bu olmayacak, buraya gelmez, buraya gitmez diyemezsiniz. Piyasa her zaman her şeyi çok yüksekten fiyatlamaz. Bazen değerinin dörtte birine, bazen de değerinin altı yedi katına fiyatlayan bir yerdir. Ancak biz ne yapmalıyız? Mesele bu. Şimdi biz on iki elli bir dedik ya, iddiamız yok benim. Bu fiyatlar böyle olacak diye bir iddiamız yok. Buraya gelecek diye bunu matematik söylüyor arkadaşlar. Ama biz ne yapıyoruz? Fiyat alıp satmıyoruz. Öyle bir iddiamız yok. Biz, biz ben yani daha doğrusu etmez derim arkadaşlar. Gitmez demem. Etmez ama gidebilir.
Parası olan birisi ya da gruplar ya da bilmem ne buna girebilir. Bunu tekrar kırk yedi yetmiş dörtten altmış bire hatta altı yüz ona altı bine götürme koşulu vardır, şartları vardır. Yapabilirler mi? Yapabilirler. Ancak biz ne yapıyoruz? Biz fiyat alıp satmıyoruz. Bu konuda hünerli değiliz. E, fiyat alıp satmadığımız için ne yapıyoruz? Değer alıp satarız arkadaşlar biz. Bu riske girmeyiz. Yani buradan e, on iki liralık mala kırk yedi lira ben buradan para kazanacağım diye biz bu işin riskini taşımayız. Değer alır satarız. Değer oluşturan şey ne arkadaşlar? Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama değer derim. İşte bu arkadaşlar. Bu da neymiş? Değeriymiş onun, değil mi? Dolayısıyla sevgili arkadaşlar <clears throat> biz ne yaparız? Fiyat alıp satmıyoruz. Değeri de dediğim gibi değer alır satarız. Ancak değerine gelse ne yapardık? Oradan da iskonto isterdik. Çünkü burası riskli piyasa. Bu olmamış arkadaşlar. Maalesef olmamış. Dolayısıyla alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Ben naçizane kendi görüşümü aktarıyorum arkadaşlar. Siz belki fiyat oynayacaksınız ve belki de fiyat gidecektir. Siz bildiğinizi yapın. Ben sadece değer yatırımcısına hitap ediyorum zaten. Değer yatırımcısı da alternatif getirimin altında kaldığı için cazip değil. Öyle söyleyeyim, uygun değil. Bu neye benziyor? Altta ne varsa ona bakalım. Altta Ereğli'miz varmış. Ereğli'miz ne kadar büyümüş? yüzde yetmiş altı doksan, yüzde yetmiş yedi. Bu arkadaşımız ne kadar büyümüş? yüzde kırk yedi. Bu şuna benziyor. İki tane pazarda domates satılıyor. Şimdi bir birinci kalite domates var, bir de ikinci kalite domates var tezgahta. Birinci kalite domatesin fiyatı yetmiş dokuz kuruş. yetmiş dokuz kuruş. İkinci kalite domatesin fiyatı üç lira yedi kuruş. Ama sen ısrarla gidip o onu alıyorsun yani. Onu alırsan ne olur? Ne olur? Kötü bir mala yüksek bir fiyat vermiş olursun. Yani domatesleri kıyaslarsak değil mi? Daha kötü bir mala, bu da budur işte arkadaşlar, tamam mı? Eğer sen yüzde kırk yedi büyüyorsan ve Ereğli'de yüzde yetmiş dokuz büyüyorsa kusura bakma. Ereğli'nin de piyasa değeri, defter değeri sıfır nokta yetmiş dokuz, senin üç nokta sıfır yedi olman mümkün değil. Doğru da değil bu fiyatlamalar. Dolayısıyla bunun ikisinden biri yanlış. Ya bu arkadaşımızın fiyatı yanlış ya Ereğli'nin fiyatı yanlış. Eğer, eğer bu üç sıfır yedi yapıyorsa Ereğli de beş yapmalı. O zaman Ereğli'nin fiyatı da aşağı yukarı, kabataslak söylüyorum. Ne yapmalı o zaman? Defter değerinin beş katını verirsek Ereğli'ye ne yapmalı? altı kere beş üç yüz. Ereğli'ye üç yüz lira veriyor musun? Vermiyorsun değil mi? O zaman buna niye veriyorsun?
Bu bu anlama gelir yani. İkisinden birisi yanlış. İşte o yanlışı senin aklın, zihnin iyi hesaplayıp iyi kitaplayacak. Aksi takdirde bu borsada para kazanma şansın yok. Yok, yok. Tesadüfen girersin. Tesadüfen bunu on liradan almışsındır, altmış liradan satmışsındır. Bu her zaman böyle olacak anlamına gelmez. Öyle söyleyeyim. Bazen de gider işte altmış birden alırsın, on liraya düşer, üç liraya düşer, beş liraya düşer. Ne adını, neyin niçin adını bilirsen para kazanırsın. Aksi takdirde para kazanman tamamen şansa kalmış. Olmamış diyoruz arkadaşlar. Bundan sonra karar sizin. Kendinize iyi bakın.